Bekle bizi tabiat ana. Biz geliyoruz. Geliyoruz işte. Var mı diyeceğin? Geliyoruz işte. Var mı diyeceğin?
Oymakbaşı Hulki emir ve görüşlerinize hazırdır komutanım.
Rapor ver Oymakbaşı.
Derhal komutanım. Okulumuzun yaz kampı için bütün hazırlıklar tamamlandı komutanım. Emrettiğiniz gibi tabiatın böğründe, medeniyetten uzak, muhteşem bir yer buldum komutanım. Ayrıca otuz öğrenci için otuz tane izci kıyafeti ve on beş tane çadır satın aldım komutanım. otuz öğrenci, bir oymakbaşı ve bir komutana on beş gün boyunca yetecek erzak ayarladım komutanım. Bitmedi. otuz öğrenci, bir oymakbaşı ve bir komutanı tabiatın böğrüne getirip götürecek full donanımlı, full teçhizatlı bir otobüs ayarladım komutanım. Eşyaları yükledim. Yani anlayacağınız kamp için her şey hazır.
Her şey hazır diyorsun yani Hulki.
Komutanım her şeyi en ince detayına kadar düşündüm, hesapladım, ayarladım. Ha bu arada hani olur da yolda susarsınız diye size kendi el cihazımla ayran bile hazırladım. Ha unutmadan, gitmeden önce çocuklara yapacağınız konuşma için bir kürsü, bir de mikrofon ayarladım komutanım. Ee, konuşun da hemen gidelim.
Ben o konuşmayı yapayım. Yapayım.
Hı hı.
Çünkü biz buradayız.
Evet.
Fakat öğrenciler nerede?
Hı, hı. Ee, öğrenciler. Ee, ben o küçük detayı atlamışım komutanım.
Ah, Oymakbaşı Hulki. Senin bu durumuna uygun İsmail Y K'dan muazzam bir şarkı biliyorum. Anladın sen hangi şarkıyı kastettiğimi değil mi?
Ben, ben, ben derhal gideyim öğrencilere haber vereyim komutanım.
Oymakbaşı Hulki.
Emredin komutanım.
Öğrencilerden bir tanesine bizzat ben gideceğim, sen ilgilenme.
Ee, hangisi?
Onun halaları var. Güzel mi güzel? Bir tanesi var beni üzer mi üzer.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.